Dursun Bey'in Yamaha Tenere 700 motorunu ikili 7 modlu sis farı uygulaması yaptık. Açalım sislerimizi. Mod değiştirelim. Işıklı tuşumuz bu şekilde mod gösterme özelliğine sahip. Sislerimiz nasıl yanıyorsa tuş takımımızdaki ışıklandırmalarda o şekilde bize gündüz faydası oluyor. Ayrıca uçak kanadı F1 stop çakar, plaka üstü 56 led stopumuz ve plaka sağ sol kırmızı led reflektör uygulamamız var. Basalım freni. Basalım. Bırakın. Evet, Dursun Bey iyi günlerde keyifle kullansın.